Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Subway Surfers oynuyoruz. İsmini doğrusunu siz yazarsınız. Evet, sandviç yiyor şu an. Evet, başlıyor. Başlamadan önce biraz kaykay alalım. 3 adet ücretsiz diyor. Evet. Ana, ben bilmiyordum. Niye öyle oldu? Bir sürü param gitti. Ay. Evet, 3 tane anahtar geldi. Evet. Hadi başlayalım. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bana destek olun. Bu videoyu izliyorsanız zaten kanala da abone olmanız gerekiyor. Biraz noob'um bu oyunda. Botum yani. Çünkü daha yeni yükledim. Hayır. Of, son anda. Bu müzik niye gitti, ben onu anlamadım ya. Evet, bu dördüncü oldu. Bir tane sonra ne geliyor onu bile anlamadım hala. Evet, gördüğünüz gibi ücretsiz kaykayımızı da aldık. Of, aldık. Uf, harika hareket. Abo. Sen misin lan? Al sizi patlatayım da gideyim, hadi bakayım. Ben bugün YouTube'a girdim. Dedim ki bakayım nasıl bir video çekebilirim. Dolandım dolandım, önüme Subway Surfers çıktı. Baktım ki herkes izliyor. İzlenmesi de fazla olmuş. Milyonlarca. Tabi bizimki o kadar olmaz. Çünkü bizimki hiç kimse izlemiyor. Sonra bir girdim. Dedim ki ben de çekeyim bakayım nasıl olacak. Ama benimki zaten öf, benimki kimse izlemiyor diye öyle deneyeyim dedim. Evet. Beşinci de aldım. Sezon sonu. Ne? Sezon avı ödülü. Allah Allah. Evet. Devam ediyoruz. Evet. Zıplıyoruz. Şurada. Huş. Çok noob'um değil mi arkadaşlar? Bu oyunu prosu bana oy verebilir. Onu söyleyeyim. Uy. Burayı çok seviyorum ya. Bir sürü altın veriyor var ya. Bir de mıknatıs geldi, müthiş oluyor ya. Evet. Devam ki. Bu arada rekorumu geçmek üzereyim. Kutu geldi. Allah Allah. Au, kaçırdım. Ya hayır ya. Niye ya? Aga be. Görmüyorum ki kardeşim. Ne yapabiliriz? Vahuhu, son anda. Ya abi bir tane daha kaçırdım. O neydi ya?
Of, son anda var ya. Hoppa. Ve devam ki. Hayır, aldım. Keşke orada mıknatıs gelseydi. Burada müthiş işe yarıyor. Hop. Hop. Abi be, ne var öyle. Huhu. O ne lan öyle? Oyun çok iyi ya. Sen gel kardeşim. Evet, rekorumu geçtim galiba. Çünkü rekorum 12.000'di. Şimdi rekorumu geçtim. Hoppa. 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 Abi bu ne? Püh, yakalandım ya, şansa bak. Evet, rekorum 19.000. Niye böyle oldu ben bunu anlamadım. Evet, birlikte basalım. Bastım. Koy koy geldi. 3x kay kay hoverboard. Ödül al diyor. Ya abi ben niye alamıyorum ya? Aga be, şeye de bastık. Ben bilerek öleceğim arkadaşlar. Sonra demeyin ki bu çocuk bot. Bunu bilerek öldüm. Evet, yanlış anlamayın ama ödül al diyoruz. Kilidimi açtım. Al diyorum. Ve 2000. Üf, 2000 geldi lan. Aa bak kaçtı. Burada bir tane şey vardı. Nerede o? Of. Evet, biraz daha oynayalım. Ben niye basıyorum? Kardeşim bot musun? Niye basıyorsun ya diyenler var mı? Diyen varsa bu videoyu beğensin, kanala abone olsun. Bak ya. Bak ya. Oy. O neydi lan öyle? Bu kalkan mı nedir? Nedir anlamadım ben bir şey ya. Evet, devam eden ki. Çat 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 çat. Aha. Ben anladım şimdi. Şu sarı olan var ya. O mesela benim yaptığım rekoru 2-3 kat daha fazla yapıyor. Ben bu oyunu var ya önceden bir yıllarca oynuyordum. Yeni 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 anladım var ya. Uf. Ana. Ben yeni mi anlaşılır Ahmet'im ya. Aga be. Var ya aklıma dayıyordu. Neydi o nedir diyem. Diye diye şimdi anladım ya baksana. Hoppa bu diyor. Evet arkadaşlar, siz de rekorunuzu yazabilirsiniz yorumlara. Benim rekorum 19.000. Sizinki tabii daha çoktur. Baksana ya. Böyle bir noobluk olabilir mi kardeşim ya?
Kardeşim ben 10 kere bile gittim. Woohoo! Aga be. Ne heyecanlı bir oyunmuştu be. Ya abi niye bu reklama giriyor ya? Çık. Bak bir de çıkmıyor ya. Atla kardeşim, atla reklama. Hadi be. Mal mısın oğlum, gitsene. Git. Heh, aferin. Bu polis ya ben ne yaptım? Bu tabi benim rekoruma yansırsa ben bunu istemiyorum arkadaşlar. Bu bilerek oldu, ben onu anladım. Anahtar geldi. Oh, son kere oynayalım arkadaşlar. Evet. Bazen insan bu oyunu oynarken hani yavaş ya. Bu yerler çok kolay olduğu için ben şahsen çok üf diyorum. Yani sıkılıyorum. Hoppa. Hop. Lan! Ama niye öyle oldu? Aa. Hadi devam edelim ya. Boş ver. Tabi bu rekoruma yansımayacaktır. Çünkü öleceğim ben biraz sonra. Yani ölmek derken yakalanacağım. Hemen demeyin ki sen abim niye böyle botsun, niye anlamıyorsun bir şey demeyin. Bakar mısın be? Şimdi bir tane o tren geliyor ya. Aniden böyle çekiliyorum, o arkadaki köpekle o şişko adam bir daha trene çarpıyormuş. Uf, ne güzel olurdu ya. Bir gülürdüm bir gülürdüm var ya. Orada bir şey var. Ne mi? Uy. Abi o neydi öyle? Son anda zıpladım var ya. Hop. Budur. Hoppa. Baksana ya. Lan ben miyim lan? Sinirleniyorum zaten. Alın size. Mal mıdır nedir ya? Adamı hasta edecekler ya. Aha. Bakın bu şimdi bunu getiriyordu. Bak tam diyecektim ben çünkü bunu biliyorum. Ödül topla. Bu anahtarlar ne işe yarıyor? Ben bunu hala anlamadım. Neyse arkadaşlar. Aha, bunları mı alıyoruz? Anladım. Yes. Evet, burada bir ücretsiz daha var. Ücretsiz hoverboard. Alsana kardeşim benim.
Starbucks, Allah Allah. Super Hero. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Desem yalan olur. Şöyle girelim hemen. Ölelim. Dünyanın en hızlı oyunda ölen insanı ben oldum. Evet, kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.